Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars Gobucuk. <laughs> Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars yani Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta delireceğiz arkadaşlar. 500 kupa olacağız. Jessie'yi alacağız. Brawl Stars'ın en delilerindenimdir bilirsiniz. Şöyle hemen ultimizle vuralım. Alamıyorum. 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 Ölüyorum. Vallahi billahi. Peşimde El Primo var. Primo var. Ne oldu ha? Deminden beri bana saldırmaya çalışıyordun. Ne oldu? Ne oldu mu? Ne oldu? Tamam, artık ölebilirim sanırım. Hadi bakalım. Sanırım şu andan itibaren 500 kupayız. Tamam, 6 kupa çok güzel. Mega güzel. Çok güzel, evet, harika güzel. Ben mega dedim diye mega kutu sananlar yorumlara yazar. Artık 500 kupayız. O Jessie çıkarttım kutudan. <laughs> Kutudan Jessie mi çıkar? Sonunda tipsiz Jessie'yi aldık. Sorry diyor ya. Deli misin nesin? Neye sorry diyorsun? Ha, bu karakter öldürünce sorry diyor ya. Ya hayır, onu öldürmeden önce düşüneceksin o zaman. Sorry diyor bir de. Ay. Git. Git. Kötü Nita. Bana gelme, kafana turut atarım. Git. Vallahi bak ultim doldu dolacak ha. Yalnız bilgisayardan daha kolay oynanılıyormuş ha. Bu video en az 4 dakika, en fazla 6 dakika olacak. Çünkü zaten bu duyuru videosu gibi 500 şey olduk. Kupa olduk. Ha, gel gel gel. 2 dakikada aldım. At bunu da hemen. Gel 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 gel. Kaçamazsın benden, kaçamazsın. At bir daha ultiyi. Öl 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 öl. Allah, kaç kişi saldırdı onlar? 7-8 kişi. <laughs> 2 kişi saldırdılar. Ben nasıl dayanayım? Olsun, 3. olduk. Tamam. Artık şu andan itibaren 507 kupayız. Evet. Çok güzel. Daha alacağımız çok karakter var.
Ya oğlum ya. Neden bu hesabıma Spike çıkmıyor? Birinci hesabımda var çünkü o zaten 9000 kupa yani. 9000 kupada elbet şey olmalı efsanevi. Neyse, 500 kupayız. Horon tepebilecek kadar güçlüyüz yani. Herkes zaten horon tepebilir ama bayağı güzelleştik Brawl Stars'ta. Bu video bu kadar olsun. Umarım size de Brawl Stars'tan Spike çıkar. Bana zaten Spike bayağı zor çıktı. 7 tane büyük kutuyu sen biriktir aç. Sonuncusundan mı ne çıktı? Neyse. Bu video bu kadar olsun. Zaten ben de çıkacağım şimdi Brawl Stars'tan. Sırf 500 olmak için çekilmiş bir video. Bu videodan bu kadar olsun. Güzel horon tepmeler dilerim. Bay bay.